Merhabalar. Arnavutköy manzarasıyla bugün Magdalene Akademi'ye gelen çok önemli güncellemeleri size aktarmak için buradayım. Haber muhabiri gibi konuştum. <laughs> Çok komik. Neyse, arkadaşlar biliyorsunuz ki Magdalene Akademi'de kitapların üstünden gidecektik. Üniversitelerde kitapların üstünden gidildiği gibi. Akademinin bir kısmı yine böyle kalacak ama bana çok önemli bazı mesajlar geldi. <laughs> Nereden olduğunu söylemeyeyim, sonra dalga geçiliyor yorumlarda ama benim sıkı takipçilerim biliyor zaten. İnsanlar İdil'in ve benim, bizim yaşam biçimimizi öğrenmek istiyorlar aslında. Aslında bilmeleri gereken şey bizim günlük hayatımızı nasıl yaşadığımız. Bunun için bir vlog çekmeye kalktık ama yani biz o konuda tembeliz. Bir de çok hani hayatımızın hangi köşesini nasıl ifşa edeceğiz bilmediğimiz için onu saldık. Zaten orada her şeyi veremezdim. Ve benim böyle eğitimlerde birer iki cümle, işte içimizdeki çocuk olsun, gölge kimlik olsun, orada bir cümle, iki cümle verdiğim bilgilerin aslında böyle extend edilip, yani büyütülüp, bir tekniğe sokulup insanlara öğretilmesi gerektiğini, bana çok doğal ve bana çok normal gelen, zaten birçoğu çocukluğumdan beri yaptığım şeylerin insanların aslında haberinin bile olmadığına dair bir sürü farkındalık aldım. Mesela biz bir günümüzü nasıl yaşıyoruz? Hangi problemimizi nasıl çözüyoruz? Bizim yani sürekli gün içinde başımıza gelen her şeyi bunu nasıl yarattık, bunu nasıl yarattık, bu neden oldu, buna neye neden olmuş olabilir? Onun yaratım kökünü bulduktan sonra peki istediğimiz realiteyi nasıl yaratabiliriz kısmına çalışmalar ve bunun için uyguladığımız bir sürü teknik var. Bizim her günümüzün 4 saati sadece spiritüel alemde geçiyor diyebilirim. Spiritüel alemde geçirilen süreçler nasıl oluyor bunlar? Günlük tutarak sabah akşam 5 farklı günlüğüm var diyebilirim. Çalışmalarım için aldığım notlar, beyin fırtınası yaptığım notlar, içimdeki çocukla konuştuğum günlük, Meryem Ana şu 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 problemim var nasıl çözebilirim dediğim günlük, nefret kustuğum <laughs> günlük. Günlük tutmanın öneminin neredeyse hiç kimse farkında değil. Günlüğün ne kadar kutsal bir şey olduğunun, yazının ne kadar önemli olduğunun neredeyse hiç kimse farkında değil. Kendi yaptığın tekniklerle, kendi uyguladığın tekniklerle günlük tutma ile ilgili dev bir seminer vermeni istiyoruz dendi. İkincisi, günümüzün bir saat minimum duaya geçer. Bir saat. Üçüncüsü, bir saat içindeki çocukla oyun oynama. Hiçbir şekilde bölünmeden ve nerede olursan ol. Paris'te bir gün seyahatteyim diye atlayayım dedim. Benim bütün günümü blokladı. Bütün günümü. Ve o zaman nasıl yaratılmalı? Dördüncüsü de suyu formatlama. Bizi asla... Ay dur, fırçam kaydı. <laughs> Biz asla suyu formatlamadan gece ya da gündüz geçirmiyoruz.
Ve bununla ilgili mucizeler, kanıtlar, keşfetme yöntem ve biçimlerimizle birlikte verince bunu, hani suyu formatla deyip geçmek ayrı bir şey ama ben bunu nasıl keşfettim kendi kendime? Bununla ilgili kitaplar falan da var. Hani suya dua falan da okunur ama benim asıl keşfetme biçimim, insanların kafasında ışıklar yakıp olabilitesini onlara yükleyen kısım benim keşfetme yolculuğum oluyor ya bu tarz şeylere. Emre mi? <laughs> Aşkım canlıda mısın? <laughs> Neyse filtreyi aldık. <laughs> Makyaj yapmaya çok üşendim de yüzüm de çok çöküktü bugün. Neden? Çünkü dün yine dev gibi bir panik atak dönüştürüldü. Dev bir inci daha çıkarıldı karanlığın içinden ve bugün bitik vaziyetteydim o yüzden. Onun dışında gölge kimliği en basit haliyle vermek, yükselmiş üstadlarla ya da yüksek benliğinizle iletişime geçme ve yazışma, her şeyi Tanrı'ya sorma, Tanrı ile iletişimde kalma hali. Biz bu şekilde yaşıyoruz her günümüzü. Üçüncü boyut, yani bu maddi alemi bizim günümüzün akşam 5'ten sonraki kısmı. Akşam 5'e kadar full, yani bu teknikler ve spiritüel alem, iç dünyada çözülmesi gereken noktalar bilmem neler. Çünkü çok basit bir kanun var. İçerisi neyse dışarısı o. Dışarıda gördüğümüz her şey ama her şeyin bizim iç dünyamızın yansıması olduğunu anladığınızda merkezi, odağı tamamen iç dünyanıza veriyorsunuz. Bunu yapması çok zor. Bunu yapmış birisi önden yolu yürüyüp böyle bir yaşam biçimi var. Conscious living, bilinçli yaşam. Haberin olsun. Ve bunu yaparsan böyle oluyor, şunu yaparsan böyle oluyor, problemlerini böyle çözebilirsin, her şeyi Tanrı'ya böyle sorabilirsin. Tabii ki benim eğitimime ihtiyacınız olmadan da sorabilirsiniz. Bizim günümüzün %60'ı böyle geçiyor. Ve çok fazla teknik kullanıyoruz. Sonra kitaplardan gelen bilgeliği tabii ki de aktar ama asıl sen kendin, yani bunu söylerken yine korkuyorum. Başlı başına bilgeliksin zaten Yeliz'cim. İnsanlara en şeffaf haliyle her gün kullandığın teknikleri güzel bir şekilde 3. boyut düzleminde bilgi sıralaması haline getirerek vermen lazım dediler ve Magdalene Akademi'de içerik tamamen değişti. Benim vereceğim içerik neredeyse tamamen değişti. Hala kutsal ilişkilerle ilgili bilgelik kısmı da olacak aktardığım kitaplardan. Ama her şeyden önce yazı yazma, soru sorma sanatı, dua etme sanatı, yas tutma sanatı kadınlar için çok önemli. Gölge kimlik, bunların her biri bir ya da ikişer ders olarak size aktarılacak. Her şeyden çok buna ihtiyacınız var çünkü. Suyu formatlama, Mesela yas tutma sanatı özellikle ayrılık süreçlerinde kadınlar için çok önemli. Ayrılık süreçlerini nasıl yöneteceklerini bilmiyorlar. Bu ikili ilişkilerdeki ayrılık genellikle ve aslında bir hafta hakkını vererek tutabileceği bir yasla atlatabileceği ayrılık 2-3 yıl uzuyor. Ego savaşları, kıskandırma, stalklama, bütün yaşam enerjisi ayrılığa gidiyor. Gölge kimlik. Gölge kimlik, tüm varoluşunuz gölge kimlik. <laughs> Bu çok önemli ve gölge kimlik atölyesi de açmayı düşünmüyordum zaten. Bütün içerik değişti ve bu gece ilk en önemli şeylerden birisi olan günlük tutma üzerine dersimi veriyor olacağım. İdilciğim, Cerenciğim yine kitaplar üstünden gidecekler. Çünkü o kitaplardan aktarılan bilgelik muazzam. Sizde uyandıracağı ilham, yakacağı ışıklar muazzam gerçekten. Muazzam kelimesi yeni geldi. <laughs> Kullanmıyordum hiç. Muazzam, muntazam. Evet, kendiliğinden çıktı. <laughs> Bunun dışında tabii ki erkekler de katılabilir, tabii ki. Yani yas tutmak kadınlar duygu dönüştürücüsü bizde rahim olduğu için. Tüm bitişleri, kırılan bir vazonuzun, yanlış kesilen saçınızın, yanlış aldığınız kararların da yası tutulmalı. Biz o yüzden ayda bir adet oluyoruz. O ay gelmiş şeyleri dönüştürebilelim diye adet kanı ile birlikte dönüşülmüş haliyle gitsin, sonra yeniden doğuşla başlasın diye. Çok kutsal bir süreç, regl süreci zaten. Kadınlar toplumu formatlıyor, kadınlarla rahim olduğu için. Kadınların dönüşümü o yüzden çok önemli. Benim misyonum o yüzden kadınlarımı dönüştürmek, kadınlarımın mutluluğu. Bu da çok fazla radikal dürüstlük gerektiriyor. O yüzden zaten bireysel danışmanlık vermiyorum. Ben verdiğimde kabul edemeyip inkara geçip bana saldıran çok oluyordu. Bir de zaten benim misyonum sizi kendime değil, kendi kendime izlediğim yolu size öğreterek sizi Tanrı ile iletişim haline sokma alışkanlığı edindirmek. Tanrı ile aranızda aracı olmak değil bakın. Ben hayatımı böyle yaşıyorum. Her problemimi Tanrı'ya danışıyorum. Dedikodumu da Tanrı ile yapıyorum. İçimi de Tanrı'ya döküyorum ve cevaplarımı da anında alıyorum. Sen de yapsana bir örnek olarak oluşturmak. Spiritüel influencer oldum ya gerçekten. <laughs> Yani nasıl işte bilmem ne ünlüsü şu markadan giyiniyor diye koşa koşa o markayı alıyorsa sen bunun spiritüel hali olacaksın Yeliz'cim dediler. Senin yaşamının güzelleştiğini, zenginleştiğini, senin güzelleştiğini görerek ki eski postlarımı kaldırmak istemiştim. Bu da durduruldu. Nereden geldiğin görülmeli, nasıl bir dönüşümden geçtiğin görülmeli ki bu insanlara ilham olmalı diye. Ay dur, filtrem bitti. <laughs> Filtre kullanımını desteklemiyorum ama benim hayatımı çok kolaylaştırıyor. Bir akış geldiğinde kişisel bakım önemli. Kimse kimseye mobbing yapmasın. Sen niye bu kadar makyaj yapıyorsun, sen niye estetik yapıyorsun, sen niye filtre kullanıyorsun diye. İnsanları bırakın, kim kendini nasıl mutlu hissediyorsa, nasıl rahat hissediyorsa öyle olsun. Bir bunu da aradan çıkarayım. Spiritüel manipülasyon, gaslight yapmayın insanların üstüne. Kimseye yapmayın zaten de. Yargı ve dedikodunun yıkıcı etkileri hayatımızdaki. Bu da bir ders konusu. Bu başlı başına bir ders konusu olacak yani hani. Magdalene Akademi benim hayatımı nasıl yaşadığım, günlük ritüellerimi size metotlaştırarak çok profesyonel bir şekilde aktardığım bir alana dönüştü. Zaten asıl olması gereken buymuş ama benim eğitimlerim açıldıktan 2 hafta sonra kendi kendine <laughs> şekilleniyor zaten genelde. O yüzden ben fazla hafta koyuyorum ki bu zaten 3 ay sürecek. Böyle bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kayıtlar olacak, kayıtlara sonsuza dek erişiminiz olacak. Magdalene Akademi bir daha Eylül ayında açılacak, bilginiz olsun. İçinde sadece içimizdeki çocuk olmayacak. O ayrı bir şey çünkü. Ama ben zaten anlatırken kolektif akıyor ya zaten her şey benden. Oradan onu da yakalayabilirsiniz. Bir soru var mı canım?
Kitabı soruyor herkes.
Ya kitap niye çıkmaya direniyormuş? Yeni bir keşif daha yakaladım. Ben her bölümü yazdığımda o bölümü yaşıyorum. Ve o bölümün panik atağını da tekrar yaşıyorum ve tekrar dönüştürüyorum. Zaten dönüştürmüş olduğum şeyleri. Çünkü bunu bir vermek istiyordum. Çünkü çok dağınık bir şifa sürecinden geçtim ve onu böyle zaten bir hizaya getirip anlayabileceğiniz şekle sokmaya çalışıyorum. O dağınık şifa sürecini, o panik atağın konusu neyse o travmanın bir kez verip sonra alev alev içinden beni geçtirtip zaten bulmuş olduğum ama dağınık olan çözümü bir kez daha sıfırdan buldurtup rafine bir hale getirmeye çalışıyor yüksek benliğim. Bunu bazılarınız anlamıyor ama bazılarınız anlayacaktır. Çok büyük bir fedakarlık. Çünkü dün hayatımda en korktuğum şeyin içinden yeniden alev alev yanarak geçmek zorunda kaldığım bir gündü. Bölümü yazarken oldu. 2 saat aralıksız süren bir panik atak. Birileri şey demiş, hani panik atağı çözmüşsünüz o zaman biz niye? Bu onunla alakalı bir şey değil. Bu bana özel yazılmış bir süreç. Evet, çözmüştüm. Kitabı yazarken yeniden yaşadığım için ve onun duygusu size geçeceği için içinizdeki çocuğun şifa süreçleri, her şey içinizdeki çocukla alakalı. Her şey, her şey, her şey. <laughs> Ve kolektifi birden en kestirmeden zırt diye dönüştürecek bilgi yoğunluğunu zart diye, <laughs> bu benim zırt ve zarttırım.
<laughs> Bir ara şeyi çok kullanıyordum. Dibinin dibinin dibi. <laughs>
Ay çok güzel bir dönemdi ya.
Eğlenceli bir dönemde. Zart diye dönüştürecek ve sizi benim belki 15-17 yılda koştuğum yolculuğa belki bir yılda getirecek. Tabii ki her türlü bu bir yolculuk da çok hızlı ve derli toplu bir bilgi materyali olacak o kitap. Üçüncü boyuta doğmuş olan. Biraz da o yüzden direncim varmış. Tabii bir de görünürlük korkuları falan filan da var. Sorumluluk alma. Ama Magdalene Akademi yani hani nasıl Avengers'ta bu arada şeyi gördüm. Disneyland'e gittik ya biz. Bakın yine Magdalene Akademi ile ilgili bir şey söyleyeceğim. O kadar büyük bir yatırım ki. O kadar büyük bir yatırım ki ne için biliyor musunuz? Ne için? Sizi Matrix'e kilitli ve programlı tutmak için. Yani bunu söylerken aşağıdaki insanlar nasıl bağırmaya başladı değil miydi? Sizi Matrix'e kilitli tutmak için. Canım arkadaşım Timur, endüstriyel tasarımcı ve mobilya tasarımı, iç mimarlık, bunların sanat hep içinde olan bir kişiydi ve onunla yaptığım sohbetlerde çok büyük aydınlanmalar edindim. Mesela en basitinden McDonald's'ı ele alalım. McDonald's servis tasarımı üzerine dev bir konuşma yaptık. McDonald's, Burger King ya da Disneyland'deki servis tasarımı, hizmetler. Uçan balon yapmışlar ama altına çok tatlı bir ağırlık koymuşlar ki çocuk onu kaçırmasın, anne 10 euroyu boşu boşuna vermiş olmasın, sürdürebilirliği olsun, canı acımasın, tatlı bir deneyimle gitsinler. Bunun adı servis hizmet tasarımıdır dedi mesela. Ya da McDonald's. Biz ne yiyoruz McDonald's'ta? %90 saf zehir. İstismar, dev gibi bir istismar, toprağın istismarı, o patateslerin üretimleriyle, nasıl üretildikleriyle ve toprağa nasıl tecavüz edildiğiyle ilgili belgeseller var. Hayvanların istismarı, et endüstrisi, kola, mayonez, zartürt bilmem ne. Ama biz bunu yine de yiyoruz değil mi? Neden? İnanılmaz bir hizmet tasarımı var orada çünkü. Dev gibi bir marketing var, pazarlama kampanyası. O kadar profesyonelce tasarlanmış ki sana her şey kendini mutlu, eğlenceli, rahat hissettirmek üzerine kurulu bir sistem. Seni zehirlemek üzere böyle bir sistem yaratılmış. Çok büyük bir enerji ve zeka sarf edilmiş üzerine. Yediğiniz tüm paketli gıdalar da buna dahil bu arada. Dev bir olağanlaştırma kampanyası ve politikası. Bu kadar hazırda ve rahatlıkla ve keyifle bir de tadı da lezzetli, tadını da tasarlıyorlar çünkü. Senin önüne koyunca sen o zehiri sorup sorgulamadan o senin için zararlı olduğunu her yer bas bas bağırmasına rağmen alıp yiyorsun.
Buna bir sürü başka örnek verebilirim. Fast fashion'dan da verebilirim. Tüketim, consumerism yani tüketim çılgınlığı, dev pazarlama kampanyalarıyla size zararlı olan ve sizi zehirlemek üzere tasarlanmış şeylerin size cazip hale getirilmesi üzerine hizmet tasarımı, servis ve deneyim tasarımı sadece. Ne için? Ben bunu demiştim. Sistem sizi Matrix'te ve sanki siz bir yürüyen tanrı değilmişsiniz gibi hissettirmek üzere gece gündüz çok büyük bir enerjiyle sürekli olarak çalışıyor, tasarlanıyor. Yine yeni yeniden. Mesela sırf eğlenelim diye How I Met Your Mother dizisini izliyoruz. Oradaki programlamalar, aman Allah'ım, yani korkunç, korkunç. Tüm film ve dizi endüstrisi, tüm şarkı endüstrisi, edebiyat başlı başına. Bunların hepsi zekice ve incelikle sizi kıtlık bilinci, utanç ve suçluluk paradoksu ve mağduriyet psikolojisine kitlemek için ve kendinizi ve sizi her türlü görsel, işitsel, fiziksel zehirlemek üzere tasarlanmış bir sistemin içindesiniz. Buradan çıkmak için biz ışık işçilerinin de bu kadar profesyonel çalışması gerekiyor ve büyük bir disiplinle ve büyük bir adanmışlıkla. Magdalene Akademi tam olarak bunun için kuruldu. Lütfen geçmiş 3 ayki harcamalarınıza bakın. Ve orada deyin ki, bana hayatımı yeniden yazmanın anahtarı veriliyor Magdalene Akademi'de. Şu fiyata ve ben bu saçma yere ya da bu saçma yere kesinlikle, çünkü o parayı harcadınız. En olmayacak yerlere o para zaten gitti. Bunu harcıyorum. Bu kafayla baktığınızda buradan verilen emek ve enerji ve size aktarılmaya çalışılan çık sistemden, değil mi? Ödenmiş bedeller, yürünmüş yollar, bunların bir bedeli var. Her şeyin bir bedeli var. Komik bir rakam olarak gelecek. 3 ay. Kaç tane bu eğitimlerin her birisi sadece 18 bin lira, haberiniz olsun. Her birisi sadece, hatta daha bile fazla. 3 ay boyunca yoğunlaştırılmış finans ve ekonomi okuryazarlığı alıyorsun. Hak, hukuk öğreniyorsun. Bunlar üniversitelerde, bunlar ilkokullarda çocuklara öğretilmeli. Sistem bunları asla vermez sana, işine gelmiyor. Sistem seni köle ve işçi olarak yetiştiriyor. Aynı zamanda spiritüel alemden hayatını nasıl yaratacağın kitaplarla da desteklenmiş. Ona bile gerek yok da yine de destekledik. Çünkü keyifli oluyor kitaplardan alıntı yapmak, ezoterizm. İlişkiler üzerine Reconstructing Reality, İdil'in aktaracağı bilgiler.
Çok fazla şey var. Çok kapsamlı ve yoğun gidiyor. Umarım katılabilirsiniz. Akademinin içeriği de bu şekilde değişti. Bilginiz olsun. Ve ben 15 dakika içinde ilk dersime, aslında ilk dersi yaptık, sonra tatil verdik ama yeni akademi müfredatıyla ilk dersime giriyorum diyorum. Ve bu hizmet tasarımı ve sizi zehirlemenin size nasıl cazip hale getirildiği ve size özgür iradenizle seçtirildiği kısma biraz kafa yormanızı istiyorum. Okay? Arnavutköy'ümden. Evim çok güzel. Bu evi manifestlediğim için, ay dur filtrem bitti. Kendimle gurur duyuyorum. Kendime de aşığım, evime de aşığım. <laughs> Siz de yapabilirsiniz. Birisi demiş keşke ben de kafamı dinlemeye, aydınlanmaya Paris'e gidebilsem. Siz de yapabilirsiniz. Çok değil, biz İdil'le 1,5 yıl önce bunun sadece hayalini kurduk ve gece gündüz çalıştık. Gece gündüz ama nereden çalıştık? %60-70 spiritüel kısmına, sonra 3. boyutta aksiyon adımları vardı alınması gereken. %40-30 oraya. Ve yaptık. Niye yapamayayım abi? Benim enerjim var, manifestleme gücüm var, Matrix'in nasıl çalıştığını biliyorum. Madde alemi mana aleminden yaratılır, bunu biliyorum. O zaman mana alemimde, yani spiritüel dünyamda, bilinçaltımda ve eterik bedenimde bir şeyleri değiştirmem lazım. Ki 3. boyut realitem buna dönüşsün dedim ve yaptım. Size de öğretiyorum.